Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ışıkta girişim konusunu işleyeceğiz. Işıkta girişim olayı arkadaşlar daha önce su dalgalarındaki girişim olayına benzer. Daha doğrusu mantığımız şu. Işık bir dalga mıdır yoksa tanecik modeliyle yayılan bir durum mudur? Eğer dalga modeliyle yayılıyor ise, yani ışık bir dalga ise o zaman dalgalarda görülen olaylar da görülmeli. Bunlardan bir tanesi girişim, diğeri kırınım olayı. Peki o zaman su dalgalarındaki girişim olayını kısaca anımsayalım. İki tane kaynağımız vardı su dalgalarında. Kaynaklarımız noktasal idi. Titreşim hareketi oluşuyordu. Burada aynı fazla ise dalgalar üst üste girişim oluyordu. Üst üste binenler katarlar, birbirini güçlendirenlere katar, birbirini sönümleyen noktalar, birbirini söndüren noktalara da düğüm çizgisi diyorduk. Daha önceki videolarımızda bunu incelemiştik. Şimdi eğer Young denen kişi diyor ki ışık da eğer dalga ise o zaman ışık da şöyle. Tabi burada bazı durumlar var. Burada iki tane kaynak falan seçiliyor. Bir türlü girişim deseni olmuyor. Ona şöyle bir alternatif yapıyor. Diyor ki burada tek bir ışık kaynağımız olsun. Nedeni ne? Çünkü eğer ışık kaynağı bir tane ise bunlar gelip burada iki parçaya ayrılacak şekilde gider. Aynı özelliklere sahip özdeş kaynak üretilmiş oluyor. O zaman bu dalganın dalga boyuna ben lambda der isem ışık kaynağı. Işık kaynağı arkadaşlar buradan geldikten sonra şöyle, bunları tam olarak çizmiyorum şöyle. Bu dalgalar şeklinde yayılır. Şöyle yayılarak gelir. Tam perde üzerine aynı şekilde burada da böyle gelir. Su dalgalarındaki gibi üst üste binen noktalara bakıyoruz. Perde. Burası bizim perdemiz. Burası bizim engelimiz. Engelin diğer ismi de fant derler. Yarıklar düzlemi derler. Hepsini kullanıyoruz. Engel ile perde arasındaki şu uzaklığa biz L diyoruz. Şu iki tane boşluğumuz, aralığımız, yarımız var. Şu iki aralıktaki mesafeye D diyoruz. Peki şimdi burada o zaman nasıl ki su dalgalarında suyun üzerinde o girişim deseni görünüyor ise perde üzerinde de buna benzer bir şey olmalı. Aslında beklentimiz ne? Beklentimiz iki tane boşluktan ışık geldiği zaman iki tane aydınlık bekliyorum. Peki öyle mi oluyor? Eğer şartlarını oluşturursanız öyle olmuyor arkadaşlar. İki tane aydınlık olmuyor. Bir sürü aydınlık ve bu aydınlıklar da kesikli kesik. Yani tamamen aydınlık değil. O zaman şöyle yorumluyoruz. Diyoruz ki demek ki Tam burada üst üste gelenler şurada bir aydınlık şöyle. Burada bir merkezi aydınlık dediğimiz abi bir bakıyoruz ki şurada da bir aydınlığımız var. Bir bakıyoruz ki burada bir aydınlığımız var. Bir bakıyoruz ki burada bir aydınlığımız var arkadaşlar. Tabi bunların aralığı da karanlık. Yani şuralar sönümlü noktalar. Buraların da karanlık olduğunu başka şöyle bir renk kullanayım. Şuraya da şundan itibaren bir kesik. Şurada aydınlık bir bölge var. Aralık kesik. Burası karanlık. Kesik çünkü. Şurası da karanlık. Şurası da karanlık. Sonra aynı şekilde bir bakıyor ki bu simetri tam bu merkeze doğru şurada bir aydınlığımız var. Sonra burada aydınlığımız var. Sonra burada bir aydınlığımız var. Yine aynı şekilde bunların aralığı kesikli arkadaşlar. Burada kapalı, karanlık dediğimiz şuraya karanlık, şurası da karanlık oluyor. Yani ne oldu arkadaşlar? Tam şu ortada şöyle bir aydınlık var. Onu bir karanlık izliyor şöyle. Sonra bir aydınlık var. Sonra bir karanlık var. Bir aynı aydınlığın aşağı kısmında onu takip eden bir karanlık var. Aydınlık var. Karanlık var. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani benim buraya A0 dediğim şey buradaki. İşte buradaki aydınlığa biz A0 dedik. Sonra A1 dediğimiz durum buraydı. A2 dediğimiz burası aynı şekilde aşağı doğru burası A1, burası A2, böyle desen devam ediyor. Yani iki tane aydınlık beklerken bir sürü aydınlık oluyor. O zaman Young diyor ki demek ki girişim olayı burada da gerçekleşti. O zaman su dalgalarındaki diğer şekilde benzer olayları ne? Onları sorgulamaya başlıyor. Diyor ki o zaman bu tabii ki bu desenin gerçekleşmenin bazı kriterleri var. Hem şöyle hocam iki tane aralık gelsem buradan ışığı vurduğum zaman ben bu deseni görür müyüm? Hayır, göremezsin. Bunun kriterleri var. Birincisi tek renkli ışık kullanmamız gerekiyor. İkincisi buradaki kullandığınız şu aralıklara her ne kadar biz böyle çok büyük yazıyor isek de bunlar çok küçük olmalı. Hatta ışığın dalga boyu bunlardan daha büyük olmalı. Ve buradaki mesafe çok küçük olmalı. Şu mesafe belli bir aralıkta olmalı. Tabii ki bu girişim desenin gerçekleşmenin şartları bunlar. Peki arkadaşlar bu girişim deseni gerçekleşti. Yani şöyle merkezi aydınlık ile diğer merkezi aydınlık, merkezi aydınlıkla diğer aydınlık ya da diğer aydınlıklar arasındaki şu mesafeye ya da karanlıklar arasındaki şu mesafeye biz saçak aralığı diyoruz. Saçak genişliği diyoruz. Yani Şuradan ve şuraya kadarki kısım bizim saçağımızın genişliği. Saçak dediğimiz aralık. Yani aydınlığın genişliği olarak bunu ifade edelim. O zaman şurada da bir genişliğim var. Yani böyle aydınlıkların genişliği olduğu gibi karanlıkların da bir genişliği vardır. Yani buradaki söylediğimiz şey aynı şekilde şurası için geçerlidir arkadaşlar. Şurası bu. İşte bu saçak genişliği, şu aralıklara biz delta x diyoruz. Saçak genişliği. Bu saçak aralığı ya da saçak genişliği delta x dediğimiz şey şunlara bağlıdır arkadaşlar. Birincisi kullandığımız ışın dalga boyuna bağlı. O bunun büyüklüğünü, genişliği. Yani siz burada bunu değiştirirseniz, kırmızı ışık yerine mavi ışık kullanır iseniz bu değişir. Yani kullanılan ışığın dalga boyuna bağlıdır. Çarpı siz şu mesafeyle oynuyorsanız o da D etki eder arkadaşlar. Onunla da doğru orantılı. Bu artar ise arttığını görüyoruz. Daha genişlendiklerini. Bunu küçülttüğünüzde onun da azaldığını görüyor. Yani çarpı L. Peki şu iki yarık arasındaki D. D dediğimiz şu iki yarık arasındaki uzaklığa diyoruz. D ile de ters orantılı arkadaşlar, çarpı bir de bu ortamın kırıcılık indisi dediğimiz N. Yani hava var ise H, eğer su var ise S. Bunlara bağlı. Yani kısaca bunu şöyle kodluyoruz. Lale bölü dana şeklinde kodluyoruz. Bizim buradaki kısım saçak aralığı ya da genişliği diyoruz arkadaşlar. O da yani şuradaki aydınlık kısmı. Bizim lambda dediğimiz kullanılan ışığın dalga boyu. Bizim D dediğimiz şey arkadaşlar buradaki D'miz iki yarık arasındaki mesafe. Arasındaki uzaklık ya da mesafe. L dediğimiz şey arkadaşlar perde ile fant diğer ismi ya da engel arasında L engel ile perde arasındaki uzaklık. N dediğimiz şey de kırılma indisi, ortamın kırıcılık indisi, kırıcılık indisi. Arkadaşlar burada Birinci durumda eğer ben ışık şiddetini, I dediğimiz şey ışık şiddeti, girişim deseni gözleniyor. Tam şurası merkezi aydınlık saçağımız. Peki bunların saçak aralığına da biz delta x dedik az önce, lale bölü danadan nasıl bulunacağını ifade ettik. Ben bu I'yi arttırdığım zaman, yani ışık şiddetini arttırdığım zaman ışık akısı artar arkadaşlar. Fi'miz artar. Dolayısıyla A0'ın yeri değişmez. A0'ın yeri değişmez. Şöyle sabit diyorum. Saçak genişliği delta x'imiz de değişmez. Ancak bu değiştiği için parlaklık artar. Bizim saçak aralığı aydınlıklarımız, bizim aydınlık parlaklarımız, yani aydınlık saçaklarımız daha parlak yanmaya başlar. Bu birinci durum. İkisini aynı şartta gidelim. Eğer ben bu kaynağımızı, ışık kaynağımızı fanta yaklaştırdığımız zaman bir yönde böyle geldiğiniz zaman yine aynı şekilde A0'ı, yani bu tarafa geldiği zaman A0'ın yeri yine değişmez. Saçak genişliği aralıkları değişmez. Ancak yine bunlar daha parlak yanmaya başlar. Dersiniz ki parlaklık, aydınlıklar daha parlak yanar. Parlaklık artar. Başka bir şey değişmez burada. Peki ben ışık kaynağını arkadaşlar şuradan yukarı yöne doğru hareket ettirdiğim zaman tam bunun ortasında şurada merkezi aydınlık saçağımız var. Onun diğer saçaklar birbirini takip ediyor. İşte burada A1 var. Burada A2 var. Burada A1 var. Burada A2 var. Karanlıklarda düşünün. Bu yukarıya doğru hareket ettiğimiz zaman arkadaşlar biz kaynağı buradan buraya getirdiğimiz zaman o zaman hem merkezi aydınlık saçak ve diğer saçaklar hareket yönünün tam tersi, yani eksi y yönünde kaymaya uğrarlar. Yani bu bunun yerine geçer, bu da bunun yerine geçer. A0'ın yeri değişir. A0 aşağı doğru bu olayda bu yukarıya doğru gidiyorsa aşağı doğru hareket eder. Ancak saçak genişliğimiz değişmez arkadaşlar. Bu değişmediğini söylüyor. Bunun dışında başka değişenimiz yok. Parlaklığımız falan bir şey değişmez. Peki üçüncü durumda eğer ben buraya şimdi girişim, burası bizim fantımız. Burası da perdemiz. Tam ortada aydınlık A0'ımız var. Eğer ben şuraya bir İnce bir cam ama saydam olacak. Bunun içinde geçirdiğim zaman arkadaşlar ışık burada maddenin içinde biraz gecikmeye uğrar. Dolayısıyla benim girişim deseni gecikmenin olduğu tarafa doğru kaymaya uğrar. Yani buraya yerleştiriyorsanız o zaman A0 ve diğer saçaklarınızın hepsi yukarıya doğru kaymaya uğrar. Bunun dışında başka değişenimiz olmaz arkadaşlar. Saçak aralığımızı yine değişmez, sabit olur. Peki arkadaşlar, burada benim dördüncü olarak da burada ışık kaynağım var, lambdam var. Ben bunu tutup fantı belli bir açı yapacak şekilde etrafında döndürdüğüm zaman, yani şöyle düşünün, bir alfa açısı kadar döndürdüğümüzde şurası bizim D'miz ise, dolayısıyla D'niz ne oldu? Tekrar şu anda bu durumda D üstümüz tekrar eski haline getirdiğiniz zaman, çünkü fantın D'si değişti. O zaman D üstü olur. Bu da D çarpı kosinüs alfa olur arkadaşlar. Dolayısıyla sizin mesafeniz D'niz ne oldu? Değişti, hatta küçüldü. D'miz değiştiği için ifademiz neydi? Burası A0 idi. Delta saçak aralığımız lale bölü dana idi. Sizin D'niz ne oldu? Sizin D'niz azaldı. D'niz azalır ise arkadaşlar o zaman bizim saçaklarımız değişmeye başlar. Bu azalır ise bütün saçakların aralığı ne yapar? Genişler. Tabi burada perdeniz kısıtlı bir şekilde. Bir de bunu nasıl yorumlayacaksınız? Eğer benim şöyle düşünün. Bu delta x'im artıyor ise mesela sizin bu A0'ınız, bu perdenizi şöyle düşünün. Burası A1. Şuraya da en fazla A2 geldiğini düşünün. A1, A2. Şimdi saçak aralıklarınızın açılması demek bunların boşa düşmesi durumuna gelir. O zaman şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane aydınlık saçak var iken uçlardaki düşecektir. Açılır ise aralar. O zaman ne olur? Saçak sayısı azalır. İşte biz de bu yorumu yapıyoruz. Diyoruz ki A0'ın yeri değişmez arkadaşlar. Bu olayda bunu böyle yaparsanız A0 olduğu yerde kalır. Ancak saçakların arası olduğu için delta x artar. Dolayısıyla saçak sayısı, aralığı demiyorum, sayısı azalır. Çünkü perdemiz öyle sınırsız değil. Bir diğer olay arkadaşlar. Burada yine bizim ışık kaynağımız var. Lambdamız var. Şurası D. Bu sefer perdeyi, burası bizim fantımız.
Burada perdemiz. Eğer ben perdeyi belli bir açıyla döndürecek şekilde, tam şurada sizin aydınlık A sıfırınız var. Bu sefer perdeyi şöyle bir açıyla değiştirirseniz, bu durumda arkadaşlar perdeye yaklaşan, çünkü L'ler azaldı. Burada L'ler, bu L azalır ise o zaman bunlar şöyle küçülmeye başlar. Şurası sıklaşmaya başlar. Ancak bu ne yapar? Şu sayı biraz daha açılır. Yani bu bölgedekiler daha büyük olur. Bu bölgedeki fanta yaklaşanlar küçülür. Ancak burada unutmayınız, aydınlık saçağın yeri değişmez.